Doğu Anadolu Bölgesi'nin yaban hayatı açısından zengin alanlarından Ağrı Dağı Milli Parkı çok sayıda hayvana yaşam alanı sunuyor. Türkiye'nin en yüksek noktası olan 5 bin 137 metre yüksekliğindeki Ağrı Dağı'nın eteklerini çevreleyen Milli Park, flora ve fauna açısından bölgenin en önemli zenginlikleri arasında yer alıyor. Milli Park, Ağrı Dağı'nın zirvesinden gelen kar sularıyla beslenen onlarca kilometre uzunluktaki sulak alanlarında balık türlerine ve su kuşlarına, el değmemiş doğasında ise birçok kuş, sürüngen ve önemli bölümü kemirgen olan memeli türüne ev sahipliği yapıyor. Türkiye'deki memeli türlerinin yaklaşık %30'unun yaşamını sürdürdüğü Milli Park, 178 kuş çeşidiyle de kuş cenneti olarak nitelendiriliyor.